İstediğiniz Türkiye burada size anlatılan bir Türkiye tahayyülü mü? Ya da e, örneğin E Y T'yi çıkartarak, arada bir asgari ücrete zam yaparak, bazen severek, bazen döverek, bazen fırça çekerek e, işte Türkiye'yi gün gün yöneten bir siyasi akıl mı? Bu ikisinin arasında bir, bir tercih yapılacak yani. Mesele bundan ibaret. Şimdi bundan sonra bu programı anlatacak bir kişi. Bir kişi bulunacak. O kişi Çankaya Köşkü'nde oturacak. Nereden biliyorum? Burada yazıyor. O kişi sadece bir kereliğine Cumhurbaşkanı seçilecek. Nereden biliyorum? Burada yazıyor. O kişi yedi yıl süreliğine Cumhurbaşkanı seçilecek ve yedi yıldan sonra bir daha siyaset hayatında olmayacak. Nereden biliyorum? Burada yazıyor. O kişi liyakat esaslı bir kamu organı kuracak. Burada yazıyor. Kim gelirse gelsin, aday kim olursa olsun yazmışlar buraya. Yani adayın ismi önemli ama e, daha önemlisi bu. Adayın ne yapacağı. Onun için bu